Evet arkadaşlar merhaba. Biz bunu Opet'ten aldık. Dedik bir tadım testi yapalım birlikte. Biz de ilk defa tadına bakacağız.
En merak ettiğim şey şu. Su. Su gibi.
Yani mango suyu diyor. Bakalım tadı nasıl?
Koku olarak iğrenç.
Şey, yemin ediyorum bira kokuyor. Gerçekten bira kokusu var. Ben mi uyduruyorum? Nasıl?
Mangonun asitli hali.
Ha, asitli mi? Ben asitsiz bekliyordum bu arada.
Ama çok az asit var.
Hmm. Şekerli su. Maden suyu ama hafif şeker aromalı maden suyu gibi. Kaç puan? on puan. <laughs> Kaç puan veriyorsun?
Yemin ederim. yedi.
altı veriyorum. Şimdi şuna.
Su lan bu.
Bu. Nereye kokusu? Kokusu çok kötü.
Aa! Kedi maması gibi.
Kokusu
Kedi maması mı girdi içine?
kokusu berbat. Ama şey <laughs> paketin kokusu gerçekten çok kötü ve bu arada içi full boşmuş. <laughs> Neyse tadına bakıyoruz.
Yarısı hava.
Yani şu şekilde. Şöyle. Sen al bakalım hatta şunu al. Bakalım tadını merak et.
Ay bu da çok kötü kokuyor.
Kokusuna bakmayacağız artık. Bu yemin ediyorum şey böyle e, asit, ilaç kokusu olur ya. Japon yapıştırıcısımsı gibi.
Naneli.
Naneliymiş ya.
Hmm. Kusmak istiyorum şu an sadece.
Diğeri de mi naneliydi?
Bilmiyorum da.
Abi lütfen çikolataya naneli yapmayın.
Şu daha iyi.
Naneli yakışmaz çikolataya. Bu ne? Çok kötü.
Değişti.
Mm. Bayağı kötü. Ve bu yüz doksan liraydı. Asla değmez. Sakın almayın.
Ona da değmez bu arada yüz otuz lira.
yüz otuz mu bu? Bu da yüz otuz değmez.
İğrenç arkadaşlar.
Şimdi şunu deniyoruz. <laughs> Şaka yaptım, bu değil. Şimdi bu deneniyor. Aç aç bakalım. Bundan iki tane aldık. Bir Serkan yiyecek. Ben içecek kaç paraymış biliyor musun? İçecek yetmiş T L'ymiş arkadaşlar. Şurada yazıyor fişte. Aa, kahveli kokuyor bu arada. Bu kahveli demek.
Latte.
Ha tamam, latte zaten.
Isırıyorum.
Israr. Lütfen yüzümüz gülsün. Sen. Hmm. Bu güzel.
En iyisi bu herhalde aldığımızın içinde.
Bu içindeki beyaz şey ne?
Bilmiyorum ama en iyisi o.
İyi bu. E, mandalinalı içecek. E, sekiz.
Bu ürünler arasında
Bu ürünler arasında on olur ama normal baktığın zaman sekiz puan veriyorum.
arayacağım bir şey değil.
Aynen sen.
Benim de arayacağım bir şey olmadığı için yedi veriyorum.
yedi puan. Buna eksi on.
Sıfır. Sıfır.
Şöyle, naneli olmasaydı güzel olurdu. Ben naneyi yakıştırmıyorum şahsen çikolatalara. Çok kötü oluyor yani. Yani çikolata dediğin ayrı bence olmalı.
Ne nanesi ya? Nane bile değil o.
Kötü bir nane yani. Güzel bir nane aroması değil, kötü bir nane aroması.
Aşırı aşırı kötü bir şey. İçilmez yani, alınmaz. Ben aa bunu iç.
Yani alınmaz.
Mesela Monster'ı içiyorum mesela. Monster diyorum ki aa Monster alayım.
Aynen.
Buna demem.
Kabı çok hoş. Keşke kendisi bunun kadar güzel olsaymış.
Mangodan sonra.
İyi.